Sunulan sistem bireysel su ısıtma sistemlerinde su ve enerji tasarrufu sağlayan bir sistemdir. Sistemin şemasına bakarsak sistem bir dijital sıcaklık kontrol ünitesi, üç tane bir, iki, üç tane solenoid valve, bir venturi borusu ve bir de su deposundan oluşmaktadır. Sistemdeki solenoid valve'lerden ilki su girişine konmuştur ve güvenlik amacıyla yerleştirilmiş durumdadır. İkinci normalde kapalı bir valftir. İkinci valfimiz duş başlığına giden suyun kontrol edildiği valftir. Bu valf normalde kapalıdır ki su istenen sıcaklığa ulaşıncaya kadar kapalı kalır. Üçüncü valfimiz ise suyu depoya yönlendiren boru üzerindeki kontrol valfimizdir. Bu valfimiz normalde açık valftir. Sistemin çalışmasını şema üzerinde simüle edersek, bireysel su ısıtıcı sistemden, örneğin kombiden çıkan su ilk önce güvenlik valfine gelmekte. Su sıcaklık kontrol ünitesi çalışmaya başladığında bu valf açılmakta ve su venturi cihazının tepe noktasından geçmekte. P T C'nin bulunduğu bölgeden geçerek bir T'ye ulaşmaktadır. T ile ikiye ayrılan su, suyun bir kolu duş başlığına gitmekte. Burada tabi bir normalde kapalı e, solenoid valf var. Diğer ucu ise T'nin tepe noktası ise yine normalde açık bir valf üzerinden suyu su deposuna yönlendirmektedir. Sıcaklık kontrol sistemi açıldığında e, normalde kapalı olan solenoid güvenlik valfi açılmakta. Su venturi cihazının tepesinden ilerleyerek P T C'ye ulaşmakta. P T C e, suyun sıcaklığını kontrol ederek sıcaklık kontrol sisteminin ayarlandığı noktaya ulaşıncaya kadar e, duş başlığına giden suyu normalde kapalı olan solenoid valve vasıtasıyla e, geçirmemektedir. Bu sırada su istenen sıcaklığa ulaşıncaya kadar normalde açık olan solenoid valve üzerinden geçerek depoya ulaşmaktadır. İstenen sıcaklığa ulaşan, ulaşıldığında e, suyun e, duş başlığına ulaşması için normalde kapalı valf açılmakta. Aynı anda da normalde açık olan ve suyu depoya yönlendiren solenoid valve kapan-, kapanmaktadır.
Venturi borusunun tepe noktasından su, kullanım suyu aktıkça orta noktasından depodaki su çekilerek azar azar kullanım suyuna verilmektedir. Venturi borusunun orta bacağına bir de tek yönlü çek valfi ilave edilerek suyun geriye kaçması engellenmiştir. Sistem banyoya sıvı altı şeklinde monte edilebileceği gibi bireysel su ısıtma sisteminin tabanına ya da onunla tümleşik olarak da e, imal edilebilir. E, daha önce de ifade edildiği gibi e, bunun kararını yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucu e, verilecektir. Sistemin çalışmasını bir prototip üzerinde açıklamak gerekirse, sisteme su sol taraftan mavi okla gösterilen e, borudan giriş yapmakta. Normalde kapalı olan bir valften geçmektedir. Sıcaklık kontrol sistemi açıldığında bu valf açılmakta ve sisteme su girişi gerçekleşmektedir. Su boru içinde ilerleyerek Venturi'nin tepe noktasından geçmekte, yoluna devam ederek P T C'nin bulunduğu bölgeyi geçmekte ve bir T ile iki kola ayrılmaktadır. T'nin bir kolu sıcak su kullanım e, ucu olan duş başlığına gitmekte. Diğer kolu ise yine bir solenoid valften geçerek su deposuna gitmektedir. Sıcaklık kontrol sistemi açıldığında öncelikle güvenlik valfi açılmakta. E, ancak e, duş başlığına suyun gidişini kontrol eden normalde kapalı olan e, solenoid valf kapanmakta. Ancak depoya su girişini kontrol eden normalde açık olan valf açılmaktadır. Ve bu suretle su sıcaklık kontrol sistemi tarafından kontrol edilen, önceden ayarlanan sıcaklığa ulaşıncaya kadar duş başlığından akmamakta, ancak depoya akmaktadır. Bu prototipte arka tarafta kaldığı için görünmemekle birlikte depoda biriken su bir miktar azar azar e, Venturi'nin orta bacağından emilerek kullanım suyuna, sıcak suyuna geçmekte ve bu şekilde depo bir sonraki kullanım için boşaltılmaktadır.
E, sıcak su, duş başlığından sıcak su aktığı sürece depoya su yollanmamaktadır. Bu şekilde e, çok büyük oranda su israfına yol açan bireysel sıcak su sistemli sistemlerinde e, başlangıçta boşa akıtılan soğuk su hiçbir şekilde israf edilmemekte ve yeniden kullanıma sunulmaktadır. Sistem banyo içine sıvı altı tesisat şeklinde monte edilebileceği gibi bireysel su ısıtma sistemlerinden birine, örneğin bir kombine, kombiyle bütünleşik olarak da imal edilebilir. Bunun hangisine karar verileceği yapılacak özellikle tasarım ve e, maliyet araştırmalarıyla, yani Ar-Ge sonucu belirlenecektir. E, sistem özellikle İç Anadolu bölgesinden itibaren Doğu Anadolu'ya doğru tüm e, ülkemizin tüm bölgelerinde kullanılabilir bir sistemdir ve özellikle su israfını büyük oranda azaltan bir sistemdir. Daha önce yapılan araştırmalarda bunun benzeri sistemler geliştirilmiş, ancak e, başlangıçtaki soğuk suyun depolanmasına kadar ulaşılabilmiş, fakat depolanan suyun bu şekilde venturi borusu kullanılarak sisteme aktarılması şeklinde değil, ayrı bir e, boruyla e, başka şekillerde kullanılabilecek şekilde tasarımı yapılmış sistemler e, gözlenmiştir. Bu sistemin ayrıcalığı ise geçici olarak bir depoda e, biriktirilen soğuk su peyderpey azar azar kullanım suyuna eklenmektedir. Venturi cihazının yerleştirilmesi daha sonra yapılacak tasarım çalışmalarında örneğin e, bireysel su ısıtma sisteminin, örneğin kombinin soğuk su girişine bağlanabilir veya bu şekilde tasarımlandığı gibi e, yine sıcak su çıkışına da bağlanabilir. Bu e, karar ifade etmeye çalıştığım gibi yapılacak Ar-Ge çalışmaları sonucunda ortaya çıkacak bir durumdur.